Evet, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbeti. Ellerimizi semana açtık. Mübarek yüzün yüzü suyu hürmetine polis memurumuz, merhum memurumuz Emrullah Çift Beyefendi'yi senin yanına uğurladık. Efendimiz'e, Osman Efendimiz'e, Ebu Bekir Efendimiz'e, Ömer Efendimiz'e ve Ali Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbel Alemin. Biz için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimize ve gazilerimize de rahmette bulun ya Rabbel Alemin. Vatan için her şeyini feda eden bütün milletimizin de yardımcısı ol.